Anadolu R T V olarak hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bültenine hepiniz hoş geldiniz.
Rasim Arı sel verip sır vermediği kararını geçtiğimiz gün açıkladı ve yeni kaldığı parti adına çalışmalarını hızlandırdı. iki bin yirmi bir yılı Şubat ayı sonunda sağlık sorunlarını gerekçe göstererek belediye başkanlığı görevinden istifa eden Rasim Arı o günden bu yana ağzını bıçak açmıyordu. Ancak geçtiğimiz gün İYİ Parti grup toplantısına katılan Arı'ya burada Parti Genel Başkanı Meral Akşener rozet taktı. Rasim Arı artık resmen İYİ Partili oldu ve bu parti adına çalışmalar yürütecek. Bu gelişmelerin ardından Arı şehre geldi ve çalışmalarını hızlandırdı. Geçtiğimiz gün gündüz saatlerinde sanayiciler ile bir araya gelerek istişareler yapan Arı, arta kalan sürede ise mahalle aralarında çocuklara hediyeler dağıttı. Arı günün sonunda ise Tepeköy'e giderek burada bir ailenin iftar sofrasına konuk oldu. Rasim Arı bu ziyaretlerde çekindiği fotoğrafları ise sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda bugünkü nasibimiz ifadesini kullandı. Cumhuriyet Halk Partisi eski il başkanı Teamül'de kendisine gösterilen ilgiden dolayı teşekkür etti. on dört Mayıs iki bin yirmi üç Pazar günü yapılacak olan genel seçimlere adım adım yaklaşılırken partilerde de titiz çalışmalar sürüyor. Nevşehir'de ilk olarak teamül yoklamasını yapan AK Parti'den sonra şimdi Cumhuriyet Halk Partisi de en gözde isimleri genel merkeze sundu. Geçtiğimiz gün yapılan teamül yoklamasında listelerden Fulya Gülşen Altınsoy, Kamil Gülmez ve Bülent Yumuş çıktı. Partide sevilen bu üç isim genel merkeze gönderildi. Bu gelişmenin üzerinden gözler genel merkeze çevrildi. Parti kulisleri ise genel merkezin kendilerine kulak vermesini istiyor. Teamül sonrası ismi çıkan eski il başkanı Kamil Gülmez bir açıklamada bulunarak Cumhuriyet Halk Partisi il ve ilçe örgütlerinde yapılan yoklamada her zaman desteğini esirgemeyen il ilçe örgütlerimize teşekkür ediyorum. Genel merkezimizin istemiş olduğu üç isim Kamil Gülmez, Fulya Gülşen Altınsoy ve Bülent Yumuş'tur. Basına ve sosyal medyaya yanlış bilgiler verilerek farklı algı yaratılmak istenmektedir. Milletvekili Faruk Sarıaslan'ın genel merkezin almış olduğu karar doğrultusunda değerlendirmeye alınmamıştır. Milletvekilleri Türkiye genelinde bu seçimde yer almamışlardır dedi. Talas Belediyesi tıpkı Basım Mushaflar Kur'an-ı Kerim sergisi Ramazan ayı ile birlikte ziyaretçi akınına uğradı. Birbirinden değerli eserlerin yer aldığı sergi son olarak Yamandede Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi öğretmen ve öğrencilerini ağırladı. Geçtiğimiz yıl Kadir Gecesi gününde açılan sergi bir yılını doldururken toplamda yaklaşık yirmi beş bin kişi tarafından ziyaret edildi. Tablakaya Mahallesi'ndeki Yamandede Kültür ve Sanat Evi'nde yer alan sergide Hazreti Osman'ın okurken şehit edildiği mushaf başta olmak üzere Şeyh Hamdullah Efendi'nin ikinci Beyazıt dönemine ait bin dört yüz doksan dokuzda İstinsah ettiği eseriyle Ahmet Karahisar'ın Kanuni Sultan Süleyman'ın talebi üzerine ilk iki yüz yirmi sayfasını yazdı ve daha sonra öğrencisi Hasan Çelebi'nin bin beş yüz seksen dört bin beş yüz seksen yedi yıllarında tamamladığı Kur'an-ı Kerim gibi birbirinden kıymetli birçok eserlerin tıpkı basımları sergileniyor. Ayrıca hat sanatında kullanılan tarihi araç gereçler de sergide yer alan ürünler arasında.
Özellikle hafızlarımız kolay ezber yapabilsin diye yaptıkları bir uygulamadır. Günümüzde farklı uygulamalar olsa da eskiden genellikle hafızlar aşağıdan yukarıya doğru ezber yaparlarmış. Musaf dediğimiz sayfaların bir araya getirip bir kapak arasında alınmasına Mushaf-ı Şerif ismi verilmektedir. Ee, ilk defa Mushaf-ı Şerif Hazreti Ebu Bekir döneminde toplanmış, Hazreti Ömer döneminde ise aynen muhafaza edilmiştir.
Gerçekten çok beğendim. İlk defa görüyorum. Yakın olmasına rağmen Talas için, Tablakaya Mahallesi için büyük bir nimet. Gerçekten Talas Belediyesi'ne teşekkür ederiz katkılarından dolayı. Ben adeta kendimi Süleymaniye Kütüphanesi'nde veyahut da Topkapı Sarayı'nda gibi hissettim. Çok memnun kaldım.
Kastamonu'nun İhsan Gazi ilçesinde meydana gelen dört nokta iki büyüklüğündeki deprem şehirde büyük korku yaratırken vatandaşların geceyi sokakta geçirdiği depremin ardından yer bilimci Profesör Doktor Naci Görür'den paylaşım geldi. Görür, arkadaşlar Kastamonu Kızıleller İhsan Gazi'de dört nokta iki büyüklüğünde deprem oldu. Deprem Kaf zonunda. O yörelerde kaf büyük ölçüde kırılmış ve enerji boşaltılmış olduğu için telaş yok, sevgiyle ifadelerini kullandı. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı verilerine göre Kastamonu'nun İhsan Gazi ilçesinde saat on iki yirmi dörtte dört nokta iki büyüklüğünde deprem meydana geldi. Deprem yerin on bir nokta seksen üç kilometre derinliğinde yaşandı. Depremin ardından il merkezinde panik yaşayan vatandaşlar soluğu dışarıda alırken yer bilimci Profesör Doktor Naci Görür'den Kastamonu'da meydana gelen depreme ilişkin açıklama geldi. Telaş yok diyen Profesör Doktor Görür, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. Arkadaşlar Kastamonu, Kızıleller, İhsan Gazi'de dört nokta iki büyüklüğünde deprem oldu. Deprem Kaf zonunda. O yörelerde kaf büyük ölçüde kırılmış ve enerji boşaltılmış olduğu için telaş yok, sevgiyle dedi.
Num.
Meksika'nın piramitleriyle ünlü Teotihuacan şehrinde bir sıcak hava balonu alev aldı. Balondaki iki kişi paniğe kapılarak sepetten aşağı atlaması sonucu hayatını kaybetti ve olayda ise üç kişinin yaralandığı öğrenildi. Sabah saatlerinde meydana gelen olayda turistik bir sıcak hava balonu havalandıktan sonra sepeti alev aldı. Yanan balon bir süre havada ilerledikten sonra düştü. Kaza sonucu iki kişinin hayatını kaybettiği, üç kişinin ağır yaralandığı öğrenildi. Paniğe kapılan iki kişi sepetten aşağı atladı. Yaralılar tedavilerin yapılması için hastaneye kaldırıldı. Görgü tanıklarının ifadesine göre balonun pilotu sepet alev aldıktan sonra yere güvenlik halatını sarkıttı. Ancak balondaki iki kişi paniğe kapılarak sepetten aşağı atlayarak hayatını kaybetti. Kazadan sağ olarak kurtulan balonun pilotu olay yerinden kaçarken güvenlik güçleri operasyon başlattı. Çevredeki vatandaşlar tarafından kaydedilen görüntülerde balondan atlayan iki kişi görülüyor.
Num.
Bugün Nevşehir'de beş kişi hayatını kaybetti. Topaçköy halkından İstanbul Silivri'de ikamet etmekte olan değerli şahsiyetlerden Oktay Ertaş yakalandığı amansız hastalık nedeniyle hayatını kaybetti. Sanayi esnaflarından marangoz Metin Yüce hayatını kaybetti. Metin Yüce'nin cenazesi öğlen namazına mütakiben Kurşunlu Camii'nden kaldırıldı. Akçaören Köyü halkından Ahmet Ertuğran Hakk'ın rahmetine kavuştu. Ahmet Ertuğran'ın cenazesi öğlen namazına mütakiben Ürgüp'te toprağa verildi. Ortahisar kasabası halkından Mustafa Tombak'ın kızı Songül Yeter hayatını kaybetti. Songül Yeter'in cenazesi İstanbul'da defnedilecektir. Avanos Kıran Mahallesi'nden Çoban Bayram'ın damadı Halil Noyun vefat etmiştir. Halil Noyun'un cenazesi öğlen namazı sonrası taziye evinden kaldırıldı. Nevşehir Anadolu R T V olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.
Anadolu R T V olarak hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bülteninin bugünlük de sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.